Bugün e, akşam saatlerinde Muğla Ortaca'da kaydedilen görüntülerle alakalı Türk milletinin, Türkiye'de yaşayan e, insan haklarına saygılı, e, fikir özgürlüğüne saygılı herkesin e, ciddi anlamda tepki göstermesi gerekiyor. Biz gazeteciler olarak soğukkanlı olmalıyız. Elbette e, yaşanan her gelişmeye karşı e, hem yaşadığımız ülkede var olan genel e, saygı zeminini, kabulleri, e, dini kabulleri, kutsal olan değerleri, milli olan değerleri ya da farklı, e, farklı kitlelerin e, kendisi, kendileri için değer gördüğü unsurları e, kendi konsepti dahilinde e, bir yerlere e, oturtabilmeliyiz. Buna tamam. Ancak bugün az önce Muğla Ortaca'da e, polis memurları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, AK Parti hükümetinde, yani söylemleriyle, e, dünyaya bakışıyla, vaatleriyle e, kendisini iktidara taşıyan e, değer silsilesini bildiğimiz, ortada olan işte Recep Tayyip Erdoğan'ın e, temsil ettiği inisiyatifin hükümetinde e, polis görevlileri adeta bir cadı avı gibi Atatürk'ü sevmiyorum diyen kadınlara karşı inanılmaz bir e, negatif duyguyla, yaklaşımla, kanunsuzlukla. Çünkü iki tane kadın var, kollarını kıvırarak e, ve kötü muamele ederek kesinlikle her şeyden önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tanımlı yasasında, anayasasında ya da herhangi bir yürütmesinde, e, uygulamasında Atatürk'ü sevmiyorum demek suç değil. Atatürk'ü sevmemek suç değil. Bu insanların vicdanında, gönlünde, yüreğinde, aklında, inancında biriktirdiği kabul. Müslüman da olmayabilir, Atatürk'ü sevmeyebilir. Laik birisi olabilir, demokrat olur, paganist olur, Atatürk'ü sevmeyebilir. Ancak devletin polisi Atatürk'ü seversin, sevmezsin tartışmasında Atatürk'ü sevmiyorum diyenlere karşı gösterdiği tavır yirmi sekiz Şubat'tan daha kötü bir tavır. yirmi sekiz Şubat'tan daha kötü bir tavır sergiliyorsunuz. Sevgili oradaki görevli arkadaşlar. Gözümüzün bebeğisiniz. E, sizin için e, kesinlikle bu ülkede verdiğiniz hizmetler, yaptığınız, üstlendiğiniz misyonu göz ardı edemeyiz. Ancak orada iki taraf tartışırken siz o iki başörtülü hanıma kolunu kıvırarak e, adeta bir Gestapo e, örneğinde olduğu gibi o insanları o arabaya o şekilde karga tulumba iterek kalkarak atamazsınız arkadaşlar. Atatürk sevmiyorum de- demek herhangi bir suç değil. Size kimse, yasa size böyle bir sorumluluk vermiyor. Orada aktif bir kavga yok. Herhangi bir olumsuzluk yok. Varsa eğer böyle bir müdahale hakkınız, Atatürk bu tartışmanın diğer taraflarını da o arabaya bindirmeniz lazım ki bunun da herhangi bir hukuki altyapısı yok. Ancak siz orada iki başörtülü kadını karga tulumba kişiliklerini aşağılayarak bu şekilde e, gözaltına al- alıp sonra da dönüp şahit arayarak yaptığınız negatif tavırlarla Gerçekten mahşeri vicdanı sızlattınız. E, sevgili Süleyman Soylu, e, tanıdığım, bildiğim e, ve bu milletin, bu ülkenin kahir ekseriyenin, e, ekseriyesinin sevdiği bir insan, bir bakan, e, her şeyden önce Anadolu e, çocuğu, Anadolu insanı e, bir bakan e, Süleyman Soylu teröre karşı olan mücadelesiyle, e, Türkiye ortalamasına olan e, vukufiyetiyle e, bildiğimiz, takdir ettiğimiz Sayın Bakan ve Türkiye kamuoyu, avukatlar, e, sivil toplum örgütleri, lütfen bu olayı, bu olayı kendi mecrasında bırakmayalım. Bu polis arkadaşlarla alakalı suç duyurusunda bulunalım. Bu tavırları, bu sergilemiş oldukları tavırların hukuksuzluğu ve e, bu tavırlara karşı devletin, kanunun, anayasanın verdiği hakları kullanalım. Ben buradan açıkça ilan ediyorum. Bu tavrı devletin polisi bu kadar negatif bir şekilde o kadınlara gösteremez, sergileyemez ve ben bir gazeteci olarak, Yılmaz Bilgen olarak bu görüntüye isyan ediyorum. yirmi sekiz Şubat'ı yaşayan bir gazeteci olarak, Müslüman bir Türk olarak, bu ülkenin bir evladı olarak bu görüntüye isyan ediyorum. Ve Türkiye'deki vicdan sahibi herkesi bu görüntüler karşısında isyan etmeye davet ediyorum. Hukuki çerçevede bu kadınların hakkını, hukukunu aramaya, sormaya bütün vicdan sahiplerini davet ediyorum.